Karşımıza çıkan ve çok karıştırılan bir kelime. Buna dikkat etmemiz lazım. Yoksa sorumuz gider. Çok masum bir kelime gibi görünüyor ama maalesef kafamızı karıştırabilir. Evet, kelimemiz ne? Respectively. Respectively ne anlama geliyor? Saygılı bir şekilde değil. Saygılı bir şekilde dediğinizi duyar gibiyim ama değil. Respectively'nin anlamı sırasıyla anlamına gelir. Peki saygı duymak anlamına gelen kelimemiz neydi? Sa- respect. Ama respectively saygılı bir şekilde değil. Respectively sırasıyla anlamına gelir. Hemen örneklerimize bakalım. Birinci örnekte diyor ki We must respect the rights of the individuals. Biz kişilerin haklarına saygı duymalıyız. Hemen ikinci örneğimize geçelim. Australia has the third and the seventh highest life expect expectancy of males and females respectively in the world. Peki bunu nasıl çevireceğiz? Avustralya dünyada erkek ve kadınların sırasıyla üçüncü ve yedinci en yüksek yaşam süresine sahiptir. Yani erkekler konusunda dünyada üçüncü, kadınlar konusunda ise dünyada yedinci sıradaymış. Neyde peki? En yüksek yaşam süresi konusunda e, beklentiler bu şekilde. Sırasıyla anlamına gelen kelimemiz respectively, buna dikkat ediyoruz.